Fen Lisesi Matematik kitabında katı cisimler, alıştırmalar sorularını çözeceğiz. İlk sorumuzda bir tüy toplama aracı var. Taban çevresinin, taban dairesinin yarıçapı beş santim. Şurası beş santimmiş. Sonra yüksekliği yirmi beş santimmiş. Burası yirmi beş santimmiş. Tüy toplama aracı kumaş üzerinde bir tam tur döndüğünde aracın en fazla kaç santimetrelik alanı temizleyebileceğini bulun diyor. Bu durumda bize aslında neyini soruyor? Bize bunun yanal yüzeyinin alanını soruyor. Yanal alanını soruyor. Yani bu da nedir? iki çarpı pi çarpı r çarpı h'dir. iki çarpı pi çarpı beş çarpı yirmi beş. Yani bu da ne yapar? iki yüz elli pi santimetre kare yapar. Pekala, B şıkkında aracın silindirinin hacmini bulun diyor. Nedir? Formülünü biliyoruz. Silindirin alan hacim formülü pi r kare çarpı h'tır. Pi çarpı beşin karesi çarpı h'ımız yirmi beş. yirmi beş çarpı yirmi beş altı yüz yirmi beş pi santimetre küp oldu. Burası santimetre kare oldu. İkinci sorumuzda merkez açısının ölçüsü yüz yirmi derece olan bir daire dilimi şeklinde bir kağıt yarıçapları çakışacak şekilde pekala kıvrılarak bir dik dairesel dönü, koni oluşturuluyor. Buna göre koni yüksekliğini vermiş, dört kök iki demiş. Şimdi şöyle bir şey aslında şurası. Şurası yüz yirmi derece. Bunu birleştirince bir tane koni oluşturuyor. Şurası kaç birimmiş? dört kök ikiymiş. Ben şunu yapabilirim. R bölü, biz bu formülü biliyoruz. Nedir? R bölü L eşittir L eşittir. Nedir? Alfa bölü üç yüz altmıştır. Şimdi L'miz neresi? Burası. E, bu durumda R bölü L ile alakalı ben bir oran elde edeceğim. Alfamız kaç? yüz yirmi derece, üç yüz altmış derece. Sadeleşince kaç olur? bire üç olur. Yani L'miz bizim ne olacak? üç tane R olacak. Yani ana doğrumuzla e, yarıçapımızla şuradaki yarıçap arasındaki ilişki. Burası R idi, burası L idi. Nasıl bir şey bulmuş olduk? Şöyle bir şey bulmuş olduk. Şurasına dört kök iki dedim. Şuraya R dedim. Buraya ise üç R dedim. Şimdi burada Pisagor'u uygulayalım. üç R'nin karesi eşittir R'nin karesi artı dört kök ikinin karesi. Yani burası üç R idi. dokuz R kare eşittir R kare artı dört kere dört on altı çarpı iki otuz iki. sekiz R kare eşittir otuz iki. R kare eşittir dört. R'yi kaç birim bulurum? iki birim bulurum. R'yi iki birim bulduğuma göre L'miz bizim üç R idi. L'yi de üç kere iki altı birim bulurum. Şimdi kıvrılan kağıdın alanını bulacağım. Bunun alan formülü de neydi? E, pi, e, bütün e, konide alan formülümüz bütün alan neydi? Pi r kare artı pi r l idi. O zaman burada sadece yan yüzeyini soruyor. O zaman kıvrılan kağıt zaten o. Pi r l'yi ben bulacağım. Pi yazdım. R'miz bizim kaç birimdi? iki birimdi. altı birimdi. Bu da ne yapar? on iki pi santimetre kare yapar. Şimdi koninin hacmini soruyor.
Hacim formülü koni için pi r kare çarpı h bölü üçtür. Pi yaptım. R'miz ikinin karesi çarpı. Yüksekliğimiz zaten kaçtı bizim? dört kök iki idi. Bölü üç yapacağım. ikinin karesi dört. dört kere dört on altı kök iki pi bölü üç santimetre küp bizim hacmimiz. Üçüncü soruda e, küre içine yerleştirilen bir tane dik koni var. Buna göre eşkenar üçgenin A B C eşkenar üçgen koninin hacmini soruyor, kürenin hacmini soruyor. Ve şimdi ben yukarıdan aşağıya şöyle bir yükseklik indirdiğim zaman, şimdi şurası benim yarıçapım. Şurası yarıçapım, e, şeyin koninin, e, kürenin yarıçapı. Şimdi burası aynı zamanda nedir? Bir e, benim eşkenar üçgenim için bir ağırlık merkezidir. Yukarıdan iki birim, aşağıdan bir birimdir. Şimdi şurası üç birimdi, burası üç birimdi. Burası kaç derecedir? Zaten altmış derecedir. O zaman şu karşısı ne yapar? üç kök üç yapar. Bu durumda yukarısı iki kök üçtür, aşağısı kök üçtür. E, yarıçapı ben o zaman buldum. iki kök üçtür, aşağısı kök üçtür. Yarıçapımız bizim ne olacak? iki kök üç olacak. Şimdi koninin hacim formülünden başlayalım. Nedir bu da? Pi r kare çarpı, koni için zaten e, verilerimizde şunu kullanacağım. üç kök üçü kullanacağım. E, koninin hacmini buluyorum. Bu da nedir? Pi r kare çarpı h bölü üçtür. Pi yazdım. R'miz bizim burada nedir? Şu aşağısı üç birimdi. üçün karesi. H'ımız bizim ne olacak? üç kök üç olacak. Bölü üç olacak. Burası da nedir? dokuz pi kök üç yapar. dokuz pi kök üç santimetre küp yapar. B şıkkında kürenin hacmine. Bu da nedir? dört bölü üç pi r küptür. Ama R'yi ne alacağım? Şuradaki iki kök üç alacağım. Yani dört bölü üç çarpı pi çarpı iki kök üçün kübü olacak. Yani dört bölü üç pi çarpı sekiz çarpı üç kök üç olacak. Bu da ne yapar? sekiz kere dört otuz iki pi kök üç santimetre küp yapar. Pekala, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soru güzel bir soru. Bu sorular hakikaten güzel sorular. Biraz böyle üç boyutlu düşünebilmeyi gerektiren sorular. Şimdi ee, bizim karıncamız A'dan P'ye gidiyor. Burayı açabilmek lazım. Yani şunu görebilmek lazım. Burayı şöyle, şu e, koninin açılmış hali şöyle bir şey olacak. Şu şurası da işte aşağıdaki de daire ama yukarıyla alakalı bir şey yapacağım. Bu karınca nereden nereye gidiyor? Şurası bizim ana doğrumuz ama burada ne oldu? Bizim burası bir yarıçap oldu. Şimdi şu yarıçapın yarısına gidecek. Buraya gidecek. Şimdi ana doğru uzunluğu kaçtı? altı birimdi. Burası altı birimdi. O zaman burası altı birimdi. Şurası üç birim. Burası üç birim. Bize şu A P aslında en kısa yol şunu soruyor.
Şu açıyı bilirsem soruyu bitirmiş olacağım. O açıyı ben nasıl bulabilirim? Şu ikiyi ve altıyı kullanarak. Formülümüz neydi? R bölü L eşittir alfa bölü üç yüz altmıştı. R yerine ben iki yazdım. L yerine ana doğru yerine altı yazdım. Alfa bölü üç yüz altmış. Buradan alfamız bizim kaç derece çıkacak? yüz yirmi derece çıkacak. O zaman şuranın hepsi yüz yirmi olduğuna göre burası altmış derece. Artık kosinüs teoreminden x diyeyim. X'in karesi eşittir. X'in karesi eşittir. altının karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı altı çarpı üç çarpı sinüs, e, kosinüs alfa. Kosinüs teoremi diyorum. Sinüs alfa yazıyorum. Kosinüs alfa pekala. Burada nedir? altının karesi otuz altı, üçün karesi dokuz. Kosinüs alfa bir bölü iki. Şu ikiler sadeleşir. altı kere üç on sekiz. dokuz geriye ne kalır? yirmi yedi kalır. X karemiz bizim yirmi yedi idi. O zaman x'imiz aranan sonuç ne olacak? üç kök üç santimetre olacak. Pekala, beşinci soruda bir yüksekliği yirmi santim olan dik dairesel silindir verilmiş. dört bölü beşi su ile doldur. Şöyle yapayım. Şimdi şuranın hepsi yirmi santim olduğuna göre bu durumda şurası dört bölü beş yirminin beşe böl nedir? dört dört kere dört ne yapar? on altı birim yapar. Buraya kaç birim kalır? dört birim kalır. Pekala. Yüksekliği bu silindirle aynı. Şurası yirmi birimmiş. Yarıçap uzunluğu silindirin taban yarıçapının iki bölü üçüne eşit. O zaman şuraya ben üç R dersem buraya ne diyeceğim? iki R diyeceğim. Suyun içine daldırılıyor. Suyun taşmaması için suya daldırılan metal silindirin taban yüzeyinin kabın tabanına olan uzaklığının en az kaç santimetre olması gerekiyor? Bunu soruyor bize. Ben şimdi şuradaki hacmi bulayım. Buranın taban alanına böleyim. Şuranın taban alanına böleyim ki burayı kaç santim, e, şu, şu kaç santimetre içeriye daldığını biz görelim. İlk önce şuranın o zaman bir hacmini buluyorum. Orası nedir? Pi r kare çarpı h'tır. Yani pi çarpı r'miz burada ne? üç r. üç r'nin karesi çarpı h, yani pi çarpı dokuz r kare çarpı e, h. H'ımız da kaçtı bizim burada? on altı birim. Pi, pi çarpı dört birim. on altı birim değil. Şuraya bakıyorduk. Şuraya bakıyorduk. Şu kısmı biz bakıyorduk. Şuraya bakıyorduk ki ne kadarlık e, suyu e, tam dengelemesi gerekiyor. Yani dolayısıyla buradaki yüksekliğimizi dört alacağız. Aman dikkat. Bu durumda ne oldu burası? otuz altı pi r kare oldu. Şimdi ben ne demiştim? Şuranın yüzey alanına böleceğim ki bu kaç santimetre, yukarıdaki piston kaç santimetre hareket ediyor. Ben onu, onu bulmam lazım. O zaman orayı bir bulalım. Oranın e, alanı nedir? Pi r kareydi. Tabi r'yi ben ne alacağım? Buradaki r'miz iki r. Yani iki r'nin karesi. Bu da ne olacak? dört pi r kare olacak. Şimdi ben otuz altı pi r kareyi dört pi r kareye böleceğim. Demek ki dokuz santimetre, dokuz santimetre hareket ediyor. E dokuz santimetre hareket ediyorsa şu yukarıdan, yukarıdan dokuz santimetre içeriye doğru geliyorsa toplam yirmi santimde yirmi eksi dokuz ne yapar? on bir santimetre demek ki lik bir e, mesafe var. Pekala, altıncı soruda Bize iki santim yarıçaplı olan küre şeklinde özdeş üç adet çikolata var. Şurası ikidir. Bu durumda iki, dört, dört kere üç, on iki. Şu yüksekliğimiz on iki birim. İşe yarayacak mı? Yine yazdık. Şimdi e, teğet olacak şekilde paketlenmiş. Arabada unutmuş. Sıcaklığın hepsi erimiş. Kutuda kaç santimetre yükseklik yer kapladığını bulunuz diyor. Çok güzel bir soru. İlk önce çikolataların bir tanesinin hacmini bulalım. dört bölü üç pi r küptür. Yani dört bölü üç pi ikinin kübüdür. Bu durumda sekiz, sekiz kere dört, otuz iki pi bölü üç oldu. Şimdi otuz iki pi bölü üçten kaç tane var? üç tane çikolata var. Yani doksan altı pi bölü üç oldu. Pekala. Çikolataların hacmini buldum. Şimdi yine biraz önceki soruda bu mantığı yakaladıysanız eğer buranın hacmine böleceğim ki kaç santimetre yukarı çıktığını bulalım. Oranın hacmini bulalım hemen. Pi r karedir bu durumda. Pi çarpı ikinin karedir. Yani dört pi'dir. Demek ki ben dört pi'ye böleceğim ki kaç santimetre bu yukarıya çıkmış. Ben onu bulacağım. O zaman burası neydi? doksan altı pi bölü üç bölü dört pi. Yani doksan altı pi bölü üç çarpı bir bölü dört pi. Şimdi şu pi'ler gitti. üç kere dört ne yapar? on iki yapar. doksan altıyı da on ikiye bölünce nedir? Demek ki sekiz santimetrelik bir yükseklik olacak.